bin dokuz yüz doksan doğumlu olan ARAS BULUT İYNEMLİ, iki bin yirmi iki yılı itibariyle otuz iki yaşındadır. iki bin on beş iki bin yirmi bir yılları arasında oyuncu Bige Önal'la beraber oldu. Fakat çift evlenmeden ayrıldı. ARAS BULUT İYNEMLİ, bir seksen boyunda yetmiş kilo, Başak Burcu ve Beşiktaş taraftarıdır. bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Annesinin adı Sevtap, babasının adı Cengiz'dir. Orçun ve Yeşim adlarında iki kardeşi vardır.
Beşiktaş Anadolu Lisesi'nden mezun oldu. Lisans eğitimini İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Uçak Mühendisliği bölümünde tamamladı. Genç yaşta oyunculuğa ilgi duydu. Lise yıllarında amatör olarak tiyatroyla ilgilendi. Üniversite öğrencisiyken iki bin dokuz yılında okulunu dondurup Arka Sokaklar dizisiyle kamera karşısına geçti.
iki bin on yılında Öyle Bir Geçer Zaman Ki adlı dizide Mete Akarsu karakteriyle seyirci karşısına çıktı. iki bin on bir yılında Antalya Televizyon Ödülleri'nde en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülüne layık görüldü. Muhteşem Yüzyıl, Maral, İçeride gibi televizyon dizilerinde oynadı. iki bin on yedi iki bin yirmi bir yılları arasında yayınlanan Çukur dizisinde Yamaç Koçovalı karakteriyle seyircilerin hafızasında yer edindi.
iki bin on dokuz yılında rol aldığı yedinci Koğuştaki Mucize sinema filmindeki oyunculuk performansı kamuoyunda büyük beğeni topladı. Oynadığı diziler.
Oynadığı filmler.